Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Türkiye nüfus istatistikleri ne diyor? Erdal Tanas Karagöl. iki bin yedi yılına kadar eskiden beş yılda bir açıklanan nüfus verileri, sokağa çıkma yasağı olmaksızın adrese dayalı nüfus sayımı ilk kez iki bin yedi yılında yapılmıştı. Artık birçok farklı nüfus istatistiği yıllık olarak evde sayım yapılmadan ve kolaylıkla hesaplanarak TÜİK tarafından açıklanıyor. Nüfus neden önemli? Nüfus, ülkeler için birçok açıdan olduğu gibi ekonomi açısından da çok önemlidir. Şöyle ki, nüfus üretimin yani ekonomik büyümenin önemli itici gücüdür. Üretim için önemli bir girdi olan iş gücünün kaynağı nüfustur. Nüfusun artması ne kadar önemli ise nüfus içerisinde nitelikli yani eğitimli iş gücünün oranı da oldukça önemlidir. Nitelikli iş gücü artık üretime sermaye kadar önemli katkı sağlamaktadır. Bu yüzden nitelikli iş gücü beşeri sermaye olarak tanımlanmaktadır. Gelişmiş ülkelerin ekonomik alanda ilerlemelerinde yüksek gayri safi yurt içi hasılaya ve dolayısıyla yüksek kişi başı gelire ulaşmasında nitelikli iş gücüne yaptıkları yatırımların önemli katkısının olduğunu söylemekte fayda var. Nüfusun artması başta ekonomik aktivitenin artması demek. Diğer bir ifadeyle kişi başında bizlerin harcamalarının artması anlamına geliyor. Bu da ekonomide canlanmanın en önemli faktörüdür. Bu bağlamda ülke nüfusunun artmasıyla gerçekleşecek harcamalar, yatırımcıların yatırımlarını hızlandırması için önemli bir motivasyon kaynağı olduğu açıktır. Yüksek nüfusa sahip ülkeler, sahip oldukları nüfus nedeniyle ekonomik güç olma konusunda önemli avantajlara sahip oluyorlar. TÜİK tarafından açıklanan nüfus istatistikleri ne diyor? Türkiye'de nüfus artıyor ama nüfus artış hızı düşük. Türkiye'nin yıllık nüfus artış hızı iki bin on dokuz yılında binde on üç virgül dokuz olarak gerçekleşirken iki bin yirmi yılında bu artış binde beş nokta beş olarak gerçekleşti. Türkiye nüfusu iki bin yirmi yılında seksen üç milyon altı yüz on dört bin üç yüz altmış iki kişi oldu. Toplam nüfusun yüzde elli virgül birini erkekler, yüzde kırk dokuz nokta dokuzunu kadınlar oluşturuyor. Türkiye'de nüfus ağırlıklı olarak il ve ilçe merkezlerinde yaşıyor. İl ve ilçe merkezlerinde yaşayanların oranındaki artış devam ediyor. Bu oran da yüzde doksan üç seviyelerinde. Nüfusun yüzde otuz yedisi yani otuz bir milyondan fazla kişi beş büyük şehir olan İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya'da yaşamaktadır. Doğurganlık ve ölüm hızlarındaki düşüşe bağlı olarak yaşlı nüfusun arttığı ve ortanca yaşın yükseldiği görülmektedir. Çalışma çağındaki birey başına düşen çocuk ve yaşlı birey sayısını gösteren toplam yaş bağımlılık oranı artıyor. iki bin yirmi yılı verilerine göre çalışma çağındaki her yüz kişi otuz üç virgül yedi çocuğa ve on dört virgül bir yaşlıya bakıyor.
Nüfus artışıyla beraber öne çıkan sorunlar. Ekonomik büyümenin hızının düşmesi ve nüfus artış hızının artması durumunda gayri safi yurt içi hasılanın mevcut nüfusa bölünmesiyle elde edilen kişi başı gelir düşecektir. Nüfus artış hızı düşük olsa da artan nüfusun şehirlere aktığını görüyoruz. Bu da şehir altyapılarının güçlendirilmesi için gereken yatırımları zorunlu kılıyor. Diğer yandan iş gücünün artması nedeniyle bir yandan bu iş gücüne yönelik istihdam imkanlarının artırılması gerekirken, diğer yandan iş gücünün nitelikli hale gelmesi önem arz ediyor. Gelişmekte olan ülkelerdeki nitelikli iş gücünün artan nüfus nedeniyle istihdam edilmemesi halinde bu ülkelerden gelişmiş ülkelere beyin göçünün gerçekleşmesine yol açacaktır. Bu da gelişmekte olan ülkeler için önemli bir beşeri sermaye sızıntısına neden olmaktadır. Nüfus artışı dolayısıyla birey başına düşen çocuk ve yaşlı birey sayısı artışını ifade eden toplam yaş bağımlılık oranının artması sosyal güvenlikte aktüeryal denge için gerekli adımların atılmasını ve diğer taraftan sosyal politika açısından çeşitli tedbirlerin alınmasını zorunlu kılıyor. Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuldu. Erdal Tanas Karagöl.